Biz bir yolculuğa çıktık. Bu yolculuk Türkiye'nin demokrasi, barış ve özgürlük yolculuğuydu. Ama ben Yıldırım Kaya olarak en çok üzerime görev aldığım konu siz değerli öğretmenlerimdiniz, sevgili öğrencilerimdi ve öğrenci velilerimdi. Yani Cumhuriyet'in temeli olan eğitimin tüm süreçleriydi. Eğitim olmadan Cumhuriyet devrimlerinin yaşamayacağını biliyorum. Eğitim olmadan eğitim devrimlerinin yaşamayacağını da biliyorum. İşte bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarında birinci önceliğim eğitim oldu, eğitim emekçileri oldu, öğrencilerim oldu. Bu mücadelede Ankara İl Örgütümüzün, özellikle Ankara ilçe örgütlerimizin ve Türkiye genelindeki tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin birlikte dayanışma içerisinde olduğumuz süreçleri yaşadık. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde başarıyla taçlanacak. Bu başarı Türkiye halkının başarısı olacak. Bu başarı Türkiye'ye yeniden demokrasinin, özgürlüğün, hak, hukuk ve adaletin inşasının başarısı olacak. Bunun için Çankaya Köşkü'ne çıkacak olan 13. Cumhurbaşkanımız, çok değerli Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde bu mücadeleyi başarıyla taçlandıracağız. Bu başarıda imzası olan her bir arkadaşıma şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Gün birlik olma günü. Gün dayanışma içerisinde mücadeleyi yükseltme günü. Hedefimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak, güçlendirilmiş parlamenter sisteme de bir an önce geçecek, özgür ve demokratik bir anayasayı yapacak sayıya erişmektir. Bunu başarabileceğimize inanıyorum. Bir kez daha bizi bugünlere taşıyan emekçi halkımıza, seçmenimize ve tüm partililerimize sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizinle birlikteyiz, iyi ki sizinle gelecek günleri yeniden inşa edeceğiz.